Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki geçmiş zamanda bir sübyan muskası yaptırdıysanız ve bunun bozulmasını istiyorsanız bu hazırladığımız vefki uygulamanız yeterlidir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında yakın ve 20 günlük bir süreçte birçok şeyin düzeldiğini göreceksiniz. Eğer ayrıntılı bilgili işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem sanatçılar için çok fazla nazar göz olmaması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza sürekli taşıyın. Birçok olan olumsuzluktan kurtulacaksınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kısmetsizliğinizin önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20-25 gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.